Peki kendi SCORM paketimizi nasıl oluştururuz? Örneğin istediğimiz şeyi bulamadık ya da ben daha iyisini yaparım dedik. Nasıl yapacağız? Uygulama oluştura tıklıyoruz buradan Learning Apps'tan yine. Buradan basit bir şey seçelim. Mesela eşleştirme oyunu seçelim. Burada bir eşleştirme oyunu var. İşte paraları eşleştiriyorsunuz. Örnekler var. İşte bu nedir? Bakalım. Kelimeleri eşleştiriyorsunuz. Bu tarz şeyler var. Yeni bir uygulama oluştura tıkladım. Başlık ekleyebilirsiniz. Mesela ne yapalım? Hayvanlar diyelim. Hayvanlar. Buraya hayvan, resim ve isimleri eşleştirin. Özür dilerim, Türkçe klavyem yok. Buradan bir resim seçmemiz lazım. Bir de metin ya da ses seçmemiz lazım. Yapalım hızlı bir şekilde. Mesela ne diyelim? Hayvanlar PNG diyelim. PNG yazmamın sebebi arkası genelde boş bir şeyler. Buradan hoş bir şey bulalım. Ne olabilir? Şu olabilir mi? Bu güzel duruyor. Sağ tıklıyorum. Yeni sekmede aç diyorum. Bunu kaydediyorum. Masa üstüme kaydedeyim. Burada SCORM diye bir klasör oluşturdum. Bunun içerisine kaydettim. Gidiyorum masa üstüme yine. SCORM'u açtım. Bunu hızlı bir şekilde nasıl yapabilirim? Nasıl şeye çevirebilirim? Küçük resimlere çevirebilirim. Bunu göstereyim. Buna şey diyelim. Hayvan diyelim. Bundan birkaç tane copy paste yapıyorum. Kopya oluşturuyorum. Mesela fil, aslan, maymun, at, panda, başka ne diyelim? Koala. Umarım doğru yazdım. Evet, şunları silebilirim. Şimdi bunları Paint'te açıyorum. Çok basit bir şekilde. Neyi seçtim? Aslan. Aslan kalacak şekilde daraltıyorum bunu. Mesela aslan.
PNG olarak kaydettim. Neyse, bir tane JPG, bir tane PNG oldu. İsterseniz JPG'yi silebilirsiniz. At mesela. Şöyle kesip şurayı daraltıp tekrar yapıştırabilirsiniz. Bu da ayrı bir yöntem. At olarak kaydettik. Fil. Yine şöyle daraltabilirsiniz kenarlardan. Filimiz doldu. Bakalım başka panda. O maymunu şey olarak kaydetmişim. Neyse. Bu maymun olacaktı. Panda diyeyim buna. O zaman maymunu da maymun olarak kaydedelim. Bence yeterli. Gereksiz hayvanları siliyorum. Bakalım 5 tane hayvanım oldu. Şimdi açıyorum tekrar. Burada resim diyorum. Bilgisayarımdan seçeceğim. Gidiyorum. SCORM'u açtım. Aslandan başlayalım. Aslan. Bunun karşılığını yazıyorum. Bunun karşılığını metin olsun ilki. Aslan. Başka öğe ekleyelim. İkinci resmimizi ekleyelim. Sıradan gidelim. At. Peki resim değil de ben buna ses eklemek istiyorum örneğin. Bunu nasıl yapacağım? Aslında bu çok basit. Metni sese çevir çalışıyorsa çok basit tabii. Bakalım, Türkçe yok ne yazık ki. Yani eğer İngilizce olsaydı çok basit olacaktı. Tamam, bunu başka nasıl yapabiliriz bir bakalım. Ses ekleyebiliyoruz. Bilgisayarımızdan ses yükleyebiliyor muyuz? Hayır, bilgisayarımızdan ses yükleyemiyoruz. Yalnızca URL yapabiliyoruz. Bunu nasıl yapabiliriz? Buna bir bakalım.
Metni sese çevirme olur. Mesela şu site fena değil. Seslendir diyorum. Hayvanım neydi benim? At. At yazıyorum. Ses profilleri var burada. Sibel'i seçelim. Seslendir diyelim. Şu anda bize bir ses oluşturuyor. Evet, bunu dinleyebilirsiniz.
At. At.
Ya da cümle içerisinde de kullanabilirsiniz bunu. Şu download'a tıklamıyorum da sağ tıklıyorum. Diyorum ki link adresini kopyala. Copy link adres bende. Bunu kopyaladım. Geliyorum. Burada URL yazan yere yapıştırıyorum. Bu sesi kullan. Ses kullan diyorum. Hop. Evet, kullandım. Devam edelim. Yine kendi bilgisayarımdan devam ediyorum. Fil. Metinle devam edeceğim daha hızlı olması için. Başka öğe diyorum. Resim seç. Maymun. Metin diyelim. Maymun. Ve son. Panda. Metin. Panda. Burada yine diğer ayarlar var. İşte geri dönüş, yardımcı notlar. Hani yaptıysa ne desin, yapamadıysa ne desin. Düzeltmiyorum. Tamam, bu şekilde ön izleme yapalım. Hayvan resimlerini eşleştirin diyor. İşte maymunu eşleştirdik mesela.
At.
Sesi duyduk, eşleştirdik. Pandayı eşleştirdik. Aslanı buna koyduk. Fil de buna diyelim. Yap diyelim. Evet. Böyle bir şey oldu. Peki şimdi bunu Moodle'a aktarmak istiyorum. Uygulamayı kaydet diyorum. Üye girişi istiyor. Bunun için üye olmanız gerekiyor ne yazık ki. Üye olabilirsiniz buraya. Ücretsiz zaten. Giriş yap dedim. Pardon. Neyse, önemli değil. Burada üye girişi yaptıktan sonra şurada SCORM'a tıklayıp zip olarak yine indirebilirim aynı şekilde. İndirdim. Artık gidip buraya yine yükleyebilirim. Hatta yükleyeyim, gideyim. Renkler değil, etkinlik dedim. SCORM paketi dedim. Hayvanlar.
Buradan geldim. Downloads'tan en sonuncuyu ekledim. Kaydet ve derse dön dedim. Devam dedim. Hayvanlar tıklıyorum. Giriş dedim. Evet, artık kendi yaptığım bir etkinlik var burada.
Ad.
Maşallah doğru çözümü buldum. Teşekkür ederim. Tabii neler yapılabileceği size, hayal gücünüze kalmış. Siz çok daha güzel, harika şeyler yapabilirsiniz. Eminim bu kötü bir örnekti. <laughs> Ama biraz hızlı olması gerekiyordu. Çok teşekkür ederim. Umarım faydalı olur.